Han'ın cinayeti. Bıçak atılarak yapılan bir varyete numarası sırasında Han adında genç bir Çinli hokkabaz karısının şah damarını kesti. Kazanın kurbanı o anda öldü. Han da hemen tevkif edildi. Tiyatro müdürüyle Han'ın Çinli yardımcısı numaraları halka takdim eden adamla 300'den fazla seyirci de bu kazaya şahit olmuşlardı. Salonun dip tarafında da bir polis memuru oturmaktaydı. Bu kadar tanık bulunmasına rağmen bu öldürmenin önceden mi tasarlandığı, kazayla mı olduğu bir türlü öğrenilemedi. Han numarasını şöyle yapıyordu. Karısı aşağı yukarı kapı kanadının büyüklüğünde bir tahta levhanın önüne geçip duruyordu. Ondan 3,5 metre uzakta durmakta olan Han, bıçakların 5'er santimetre ile kadının vücudunun etrafına atıyor, böylelikle onun vücudunun resmini çizmiş oluyordu. Bir bıçağın elinden fırladığı her sefer sanki bu hareketini belirtmek istermiş gibi küçük bir çığlık koparıyordu. Sorgu yargıcı tiyatro müdürünü sorguya çekerek işe başladı. "Sizce güç bir numara mıydı bu?" diye sordu. Tecrübeli birisi için güç numara değildir şüphesiz ama çelik gibi sağlam sinirler çok büyük de bir dikkat ister. Pekala, o halde bu iş için kazadır dersek çok seyrek görülen cinsten bir kaza olmalı bu, değil mi? Evet, hem zaten numaranın tehlikeli tarafları olsaydı tiyatromda katiyen yaptırmazdım bunu. O halde sizce cinayet kastı var mı bu işte? Hayır, sanmıyorum. Sebebi de şu. 3,5 metre uzaktan yapılan böyle bir numara için ustalık kadar içgüdü de lazımdır. Hepimiz bu işte bir terslik bahis konusu olamayacağını düşündük ki doğrusu da budur. Fakat olup bitenlerden sonra bir hesap yanlışının her zaman için mümkün olacağı da inkar edilemez. O halde sizce kazanın sebebi ne? Beceriksizlik mi yoksa önceden tasarlanmış bir hareket mi? Vallahi ne söylesem yalan. Yargıç pek güç durumdaydı. Tipik bir adam öldürme olayı karşısında bulunuyordu. Ama tedbirsizlik yüzünden mi adam öldürmeyi yoksa bilerek, istenerek bir cinayet mi işlenmişti? Bunu söylemek mümkün değildi işte. Kendi kendine ortada cinayet varsa mükemmel bir cinayet olmalı diye düşündü. Sonra da yıllardan beri Han'la birlikte çalışmakta olan Çinli yardımcıyı sorguya çekmek kararı verdi. Han ne çeşit bir hayat sürerdi diye sordu. Gayet basit bir hayat sürerdi. Ne kumar oynar ne de kadın peşinde koşardı. Zaten geçen yıl Hristiyan dini kabul etmişti. İngilizce de öğrenmiş olduğu için boş zamanlarında dinle ilgili kitaplar okuyordu. Kutsal kitap gibi kitaplar yani. Karısı nasıl bir kadındı? Sapına kadar namuslu bir kadındı. Gezici artistler her zaman sağlam ayakkabı değildirler. Siz de bilirsiniz. Bayan Han hoş, güzel bir kadındı. Birçok erkek peşine dolaştı ama hiçbirine yüz vermedi.
Karı ile kocanın huyları, ahlakları nasıldı acaba? İkisi de yumuşak başlı, terbiyeli insanlardır. Eşlerine, dostlarına karşı çok nazik, cömert davranıyorlar. Kimseyle kavga etmiyorlardı. Yalnız... Sözünün burasında durdu. Biraz düşündükten sonra devam etti. Size bunu söyleyeceğim ama Han'ın üzüleceğinden pek korkuyorum. Fakat tam manasıyla gerçeği söylemiş olmak için şunu da belirtmeliyim ki başkalarına karşı çok nazik, çok cömert olan bu iki insan birbirlerine karşı acayip şekilde zalimdirler. Neden? Vallahi bilemiyorum. Peki hep böyle mi oldu bu? Hayır. Bundan 2 yıl önce Bayan Han çocuk doğurdu. Erken doğan çocuk da 3 gün sonra öldü. İşte o günden sonra karı kocanın münasebetlerine bir değişiklik oldu. Olmayacak şeyler yüzünden dehşetli kavgalar etmeye başladılar. Han kireç gibi bembeyaz oluyor, sonunda birdenbire susuveriyordu. Ama bir kere bile karısına el kaldırmadı. Prensiplerine aykırıydı bu galiba. Yalnız yüzüne bakınca gözlerinde ışıldayan öfkeyi hemen görmek mümkündü. Korkutucu bir şeydi bu bazen. Bir gün Han'a, madem geçinemiyorsunuz, niçin ayrılmıyorsun karından diye sordum. Vallaha onu sevdiğim filan yok artık ama boşamak için de ortada yeterince sebep yok diye cevap verdi. Kadın da bunun farkına varmıştı tabii. O da yavaş yavaş kocasını sevmez olmuştu. Han anlattı bunları bana. Kutsal kitabı, vaazları filan da öfkesini dizginlemek, karısına olan nefretini önlemek için okumaya başladı galiba. Zaten karısına nefret etmesi için de ortada belirli hiçbir sebep yoktu. Bayan Han zavallı bir yaratıktı gerçekten. 3 yıla yakın bir zamandan beri Han'la yaşıyordu. Gezici artist olarak memleketin hemen her yerinde dolaşmışlardı. Han'ı bırakıp babasının evine dönseydi yeniden evlenmeye pek imkan bulamazdı sanıyorum. Bu kadar uzun zaman sürtmüş bir kadına kaç erkek güvenir? Hiç geçinemiyorlardı ama Han'ın yanında bu yüzden kaldı herhalde. Peki kadının ölümü hakkında ne düşünüyorsun? Yani Han'ın karısını kazayla mı yoksa isteyerek mi öldürdüğü konusunda ne düşündüğümü mü sormak istiyorsunuz? Evet. Efendim, o günden sonra ben de çok düşündüm bunu. Fakat olay üzerine ne kadar çok düşünürsem onu o kadar az anlıyorum. Numaraları halka takdim eden arkadaşımla da konuştum bu işi ama olup bitenlere o da akıl erdiremiyor. Pekala. Yalnız söyleyin bakayım, bu iş olduğu anda bunun kaza olup olmadığını kendi kendinize sormak aklınıza geldi mi gelmedi mi? Evet, ben de düşündüm bunu. Kendi kendime tamam öldürdü kadını demiştim. İsteyerek mi yani? Evet, ama numaraları takdim eden arkadaş ters bir hareket yaptı diye düşünmüş olduğunu söyledi. Ama o onların aile hayatının iç yüzünü sizin gibi bilmiyordu, değil mi?
Bilmiyordu tabii ama sonradan benim de içime şüphe düştü. Aralarında olup bitenleri biliyordum ya, belki de bu yüzdendir ki o anda Han'ın kadını kazayla değil de bilerek öldürdüğünü sanmışımdır. Han o anda ne yaptı? Eyvah diye bağırdı. Hemen başımı kaldırdım. Kadının boğazından kan fışkırdığını gördüm. Birkaç saniye ayakta kaldı. Derken dizleri büküldü, vücudu öne doğru eğildi. Bıçak yaradan düştüğü zaman kadın da külçe gibi yere yığılıverdi. Kimse onun için artık bir şey yapacak durumda değildi. Hepimiz taş kesilmiştik. Han'a gelince onun ne türlü bir hale girmiş olduğunu anlatamayacağım. O sırada onun yüzüne bakamıyordum çünkü. Ancak kendi kendime sonunda öldürdü kadını diye düşündükten sonradır ki ondan tarafa döndüm. Gözlerini kapamış, yüzü kireç gibi bembeyaz olmuştu. Rejisör hemen perdeyi indirtti. Bayan Han'ı yerden kaldırdıkları zaman ölmüştü. Han dize gelerek uzun zaman sessiz sessiz dua etti. Üzgün müydü? Üzgündü tabii. Altı üstü olmuştu. Peki, bazı tamamlayıcı şeyler öğrenmek istersem yine çağırtacağım sizi. Çinli yardımcı dışarı çıktıktan sonra yargıç Han'ı çağırttı. Artistin zeki yüzü solgun ve çöküktü. Sinirlerinin çok gergin olduğu ilk bakışta görülüyordu. Han oturduktan sonra yargıç, daha önce tiyatro müdürüyle yardımcınızı sorguya çektim dedi. Şimdi de size birkaç sual soracağım. Han başını eğdi. Yargıç devam etti. Söyleyin bakayım, karınızı sevmiş miydiniz? Evlendiğimiz günden çocuğumuzun doğumuna kadar bütün benliğimle sevdim onu. Peki çocuğun doğumu üzerine tavrınız neden değişti? Çocuk benden değildi de ondan. Çocuğun babasının kim olduğunu biliyordunuz demek. Biliyordum galiba. Çocuk karımın kuzeninden olduğunu sanıyordum. O adamı yakından tanıyor muydunuz? Çok yakından tanıyordum. Bize evlenme fikrini ilk veren o oldu. Karımla evleneyim diye de ayak diredi. Evlenmeden önce de münasebette miydi? Evet. Çocuk biz evlendikten 8 ay sonra doğdu. Yardımcınızın söylediğine göre çocuk vaktinden önce doğmuş. Ben de herkese böyle dedim zaten. Bu çocuk kısa zaman sonra da ölmüş, değil mi? Neden öldü acaba? Annesinin yatağında yatarken boğularak öldü. Karınız mahsus mu boğuldu acaba? Kazayla oldu dedi bana. Yargıç hiçbir şey söylemeksizin Han'ın yüzüne baktı. Han başını kaldırdı ama bundan sonraki soruyu bekleyerek gözlerini yere dikmiş olduğu halde durdu. Yargıç sordu. Karınız kuzeniyle olan münasebetini itiraf etmiş miydi size?
Bana hiçbir şey söylememişti. Ben de ona hiçbir şey sormamıştım. Çocuğun ölümü meseleyi halletti diye düşünüyordum. Bu işten de mümkün olduğu kadar büyüklük göstermeye karar vermiştim. Fakat sonunda yapamadınız bunu, değil mi? Hayır. Sonunda bu çocuğun ölümünün yeter bir ceza olmadığı neticesine vardım. Karımdan uzak olduğum zamanlar soğukkanlılığımı muhafaza edebiliyordum ama onun yanındayken içimde bir şey düğümleniveriyordu. Onu görür görmez öfkeden kıvranmaya başlıyordum. Ne diye boşamadınız peki? Birçok defalar düşündüm bunu ama karıma hiç söz etmedim. Boyuna beni bırakırsan ben de yaşayamam artık diyordu. Sizi seviyor muydu? Hayır, sevmiyordu. Peki neden böyle söylüyordu öyleyse? Galiba hayatın maddi tarafını kastediyordu. Ağabeyi aile ocağını mahvetmişti. Karım da hiçbir aklı başında insanın gezici bir artistle evli bir kadını almak istemeyeceğini biliyordu. Sonra ayakları çok küçük olduğundan ağır işler yapacak durumda değildi. Bedeni bakımdan münasebetiniz ne haldeydi? Hemen hemen bütün evli çiftlerin münasebetiyle aynıydı. Karınız size karşı bir meyil duyuyor muydu? Pek sanmıyorum. Ama aslında öyle düşünüyorum ki bana karılık etmeyi çok güç bir iş saymaktaydı. Fakat yine de dayandı bu işe. Hemen hemen aklını alamayacağı kadar büyük bir tahammül kabiliyeti vardı çünkü. Benim gittikçe batağa saplanışımı gözlerinde soğuk, zalim bir ışıltıyla seyrediyordu. Kendimi daha rahat, daha iyi bir yaşayış sağlamak için çırpındığımı gördükçe gözlerinden bana karşı en ufak bir yakınlık pırıltısı bile geçmedi. Ne diye daha kesin bir karar almadınız? Bu işten söz etmediniz ona. Gerekirse bırakabilirdiniz de onu hatta. Bir ülküm vardı da ondan. Ne gibi bir ülkü? Karıma karşı benden hiçbir haksız hareket olmayacak şekilde davranmak istiyordum. Ama sonunda başaramadım bunu. Karınızı isteyerek mi öldürdünüz? Han cevap vermedi. Yargıç sorusunu tekrarladı. Han neden sonra cevap verdi? Onu öldürmek düşüncesine aklıma gelmeden önce ölseydi iyi olurdu diye sık sık düşünmüştüm. O halde kanun yasak etmeseydi onu öldürecektiniz demek. İşin kanuni cephesi üzerinde durmuyordum ben. Hayır, aslında korkak olduğum için yapamadım bunu. Ayrıca daha iyi bir hayat sürmek için de derin bir arzu besliyordum. Ama yine de onu öldürmeyi tasarladınız değil mi? Sonradan demek istiyorum yani. Hiçbir zaman karar veremedim buna ama her şeye rağmen şurası da doğru ki bir defasında onu öldürmeyi düşündüm.
Bu olaydan çok önce mi? Bir akşam önce veya belki o sabah. Kavga mı etmiştiniz? Evet. Ne yüzünden? Hiç önemi olmayan saçma bir şey yüzünden. Olup biteni anlatmaya çalışın bana bakayım. Yemekler yüzünden olmuştu bu. Karnım aç olduğu zaman çabucak kızıveririm ben. O akşam karım işi avareliğe vurmuş, yemek de saatin hazır olmamıştı. Bunun üzerine kızdım. Her zamankinden daha mı sert davrandınız? Hayır, ama kızgınlığım daha sonra da uzun zaman devam etti ki böyle olmazdı çoğunlukla. Galiba son haftalarda kendime sağlamak istediğim o daha iyi yaşayış tarzı yüzünden epey kafa yormuştum. Fakat bu amaca erişmek için hiçbir çare göremiyordum. Gidip yattım ama uyuyamadım. Kafamın içinden bin türlü kaygı ve düşünce geçiyordu. Ne yaparsam yapayım, bu kadar üstüne düştüğüm bu işi gerçekleştiremeyeceğimi, ne kadar çabalarsam çabalayayım, korkunç bir hapishaneye benzeyen şimdiki hayatımdan kurtulamayacağımı anlamaya başlıyordum. Bu ümitsizlik verici durum evli oluşumdan doğuyormuş gibi geliyordu bana. Karanlıklardan kurtulmaya yardım edecek ufacık bir ışık bulayım istiyordum. Fakat bu arzu da yavaş yavaş sönmekteydi. Kaçıp gitmek gibi bir ümit de içimde yer etmişti. Ama bunun büsbütün kaybolduğu gün bir canlı cenazeye döneceğimi farkındaydım. İşte o zaman zihnimden şu korkunç düşünce geçti. Ah, bir ölse o. Ne diye öldürmeyeyim onu sanki? O andan sonra da böyle bir işin sonuçlarına aldırış etmemeye başladım. Hapse mi girecektim? Bir hücrede süreceğim ömür şimdiki hayatımdan daha kötü olamazdı ki. Hatta tersine. Bununla beraber karımı öldürmek de işin yoluna giremeyeceğini de hissediyordum. Tıpkı canıma kıymak gibi bir çeşit kaçış olacaktı bu. Her günün bana getirdiği ızdıraplara katlanmam lazım. Bunlardan kurtuluş çaresi yok çünkü. Böyle düşünüyordum işte. Şimdi ise hayatım sürekli bir ızdırap haline geldi. Zihnim böyle işkence içinde kıvranıp dururken çektiğim azaba sebep olan yaratığın da yanımda yatmakta olduğunu unutacak hale geliyordum. Bitkin bir haldeydim ama uyumadan öylece upuzun yatıyordum. Sonunda bir çeşit sersemlik içine düşüyordum ve harıl harıl işlemekte olan beynim uyuştukça karımı öldürmek düşüncesi de yavaş yavaş zihnimden siliniyordu. Kabuslardan sonra insanın vücuduna da zihnine de bir bitkinlik çöker ya hani. Bu yüzden benim de elim ayağımı kesilmişti sanki. Derken daha iyi bir hayat sürmek için verdiğim güzel kararları düşündüm ve anladım ki bu işi başarmak için gerekli ruh kuvvetine sahip değilim. Şafak sökerken karımın da benim gibi uyumamış olduğunu gördüm. Yataktan kalkınca her zamanki gibi mi davrandınız? Birbirimizle konuşmadık.
Peki, madem bu durum bu hale gelmişti, niçin bırakmayı düşünmediniz onu? Bunun meseleyi çözmeye yeter olduğunu mu söylemek istiyorsunuz yani? Hayır. Sadece bir kaçıştan ibaretti bu. Dediğim gibi benim tarafımdan hiçbir haksızlık olmayacak şekilde davranmaya karar vermiştim. Han, yargıça yalvaran bir tavırla bakıyordu. Yargıç ona devam edin diye işaret etti. Ertesi gün bitkin bir haldeydim. Sinirlerim de çok gergindi tabii. Yerimde duramıyordum. Giyinir giyinmez evden fırladım. Şehrin en ıssız köşelerinde avare avare dolaştım. Kafamı kurcalayan tek şey şimdiki yaşayış tarzımı değiştirme çaresini bulmak gerekliydi. Ama karımı öldürmeyi düşünmüyordum. Aslında bir gün önce beslediğim öldürme düşünceleriyle bir cinayet işlemeye karar vermek arasında devasa bir uçurum vardı. O akşamki temsili de düşünmedim. Temsili düşünseydim bıçak atma numarasını yapmaktan vazgeçerdim muhakkak. Onun yerine koyacak bir düzine numaram vardı belki. Her neyse akşam oldu. Sahneye çıkma sırası da bize geldi. Beklenmedik bir şey olacak gibi hiçbir duygu gelmedi içime. Her zamanki gibi kağıt keserek ve döşemeye birkaç bıçak saplayarak seyircilere bıçakların keskin olduklarını gösterdim. Sonra da karım sırtına Çin milli kılığını giymiş, yüzünü çok boyamış olduğu halde sahneye çıktı. Her zamanki gibi sevimli sevimli gülümseyerek seyircileri selamladı. Sonra da gidip tahta levhanın önüne geçti. Ben de bıçakların birini alıp onun karşısına geçerek her zamanki uzaklıkta durdum. İşte bir akşam önceden beri ilk defa o anda göz göze geldik. O akşamki temsil içinde çok büyük ustalığa ihtiyaç gösteren bu numarayı seçmemem gerektiğini de anladım. Sinirlerime hakim olayım diyordum ama ta iliklerime kadar işlemiş olan yorgunluk engel oluyordu buna. Koluma artık hakim olamadığımı hissettim. Kendimi yatıştırmak için bir saniye gözlerimi yumdum. Baştan ayağa titremekte olduğumu da fark ettim. Zaman gelmişti. İlk bıçağımı başın üstüne attım. Bıçak her zamankinden 2 santim yukarıya saplandı. Karım kollarını kaldırdı. Ben de ondan sonraki iki bıçağı onun koltuk altlarına fırlatmaya hazırlandım. Birinci bıçak parmaklarımın arasına fırladığı zaman onu bir şeyin tuttuğunu sezer gibi oldum. Bıçakların havadaki yörüngesini tam tamına ölçmek kabiliyetini kaybetmiştim artık. Bıçak gideceği yere ulaşıyorsa da tamamen tesadüf olacaktı bu. Hareketlerim katı, yavaş bir hal almıştı. Karımın boynunun sol yanına bir bıçak attım. Tam sağına da ikinci bir bıçak atmak üzereydim ki bakışında bir acayip ifade gördüm. Korkudan çıldırmış gibi bir hali vardı. Bir saniyeden daha az bir zaman içinde kendisine doğru uçmaya hazır olan bu bıçağın gelip boynunun gideleceği içine mi doğmuştu yoksa? Başım dönüyordu. Bayılacak gibiydim. Bıçağı ne olursa olsun atmaya zorladım kendimi.
Yargıç hiç ses çıkarmıyor, dikkatle Han'ın yüzüne bakıyordu. Han sözlerini şöyle bitirdi. Birdenbire öldürdüm onu diye düşündüm. İsteyerek mi demek istiyorsunuz yani? Evet, birdenbire. Mahsus yapmışım bunu gibi geldi bana. Sonra da sessiz sessiz karınızın ölüsünün yanında diz çöküp dua ettiniz, öyle mi? Evet öyle. O anda aklıma geliveren bir hileydi bu. Herkesin beni koyu Hristiyan sandığını biliyordum. Fakat bir yandan dua eder gibi yaparken aslında büyük bir soğukkanlılıkla ne gibi bir tavır takınacağımı düşünüyordum. İsteyerek hareket ettiğinize emindiniz demek. Evet ama kazayla oldu bu iş diyebileceğimi de anlayıverdim hemen. Peki niçin bunun istenerek yapılmış bir hareket olduğuna inanmıştınız öyleyse? Kendimi kaybetmiş bir haldeydim de ondan. Bunun kaza olduğunu etraftakilere inandırma işini başardığınızı mı sanıyorsunuz? Evet. Ama sonradan bunun üzerine düşününce tüylerim diken diken oldu. Dehşetli bir kedere kapılmış gibi bir tavır takındım. Bu komedyayı da elimden geldiği kadar iyi oynamaya çalıştım. Ama dikkatli bir kimse kederimin içten olmadığını hemen anlayabilirdi. Her neyse, o akşam mahkemede beraat etmemem için hiçbir sebep olmadığını düşündüm. Büyük bir soğukkanlılıkla kendi kendime aleyhimde en küçük bir delil bile yok ki dedim. Evet, karımla aramızdaki geçimsizliği herkes biliyordu ama ben bu iş kazadır diye ayar dirersem kimse bunun aksini ispat edemeyecekti. Olup bitenleri zihnimden bir defa daha geçirince fark ettim ki karımın ölümü kötü bir tesadüfe yorulabilirdi. İşte o zaman acayip bir sual sordum kendi kendime. Bunun bir kaza olmadığına neden bu kadar emindim? Bir akşam önce onu öldürmeyi düşünmüştüm gerçi ama bu işte bilerek, isteyerek hareket ettiğimi sanmaya zorlayan da bir akşam önceki bu tasarım değil miydi? Yavaş yavaş öyle bir noktaya geldim ki olup bitenleri kendim de anlayamaz, işin içinden çıkamaz oldum. Bunun üzerine dehşetli bir sevinç duydum. Hemen hemen dayanılmaz bir sevinçti bu. Avazım çıktığı kadar bağırmak istiyordum. Sonunda bunun bir kaza olduğuna karar verdiğiniz için mi? Hayır, tam tamına öyle değil. İsteyerek mi, istemeyerek mi hareket ettiğimi anlayacak halde değildim de ondan. Beraat edebilmek için de başımdan geçen olayı olduğu gibi anlatmanın daha iyi olacağına karar verdim. Kaza oldu diyerek kendimi de başkalarını da aldatmaktansa ne diye gayet dürüst davranıp ne olduğunun farkında değilim dememeliydim ki.
Bıçağı atarken ters bir hareket yaptım diyemem ama hareketimi bilerek yaptığımı da kabul edemem. Aslını ararsanız ne suçluyum ne de suçsuzum diyeceğim. Han sustu. Yargıç da uzun zaman sessiz sessiz durdu. Sonra düşünceli, derin bir nefesle, derin bir sesle, "Öyle sanıyorum ki bana anlattıklarınız gerçek" dedi. Bir sual daha soracağım size. Karınız öldü diye üzülüyor musunuz? Hayır, hiç üzülmüyorum. Karımdan en çok nefret ettiğim anlarda bile onun ölümünden söz ederken bu kadar büyük bir sevinç duyacağım hiç aklıma gelmemişti. Yargıç, "Peki, gidebilirsiniz" dedi. Han eğildi. Tek kelime söylemeksizin odadan çıktı. Yargıç, acayip bir heyecana kapılmış olduğu halde kalem eline aldı. Masanın üstünde, önünde yayılı duran resmi kağıdın en altına şunları yazdı. Suçlu değildir. Değildir.